Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte döner efsaneleri oynayacağız. Ben bu oyunu aslında oynadım ve bitirdim. Ama oyunu silip yeniden yükleyip şey yapamayacağım ben. Oyunu bitirdim birkaç günde. Ve o yüzden birkaç şey biliyorum. Hemen başlayalım.
Döner dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Hayır.
Size fazla yardımcı olmayacağım.
Ya döner efsane...
Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler.
Tamam. Bir tane döner sandviç yap diyor. Döner işte. Ama ben böyle rahat olamayacağım. O yüzden böyle duracağım. Ses bir tık az geliyor olabilir. Hemen patates keselim hemen. Arkada ses falan da gelebilir.
Anlaştık.
Kuzenlerim var. Alışmamışım ya. Otomatiğe bağlı. O yüzden alışmamışım hiç. O kadar absürt bir yerde geldi ki. Dayı ben bunu hızlı yapıyordum ya. Al şunu. Ne kadar sinir bozucu ya. Ben hazırlayayım bunu. Ya hadi be. Dur bekle, patates kesiyorum. Bekle bekle. Al kardeşim. Hemen. Spoiler vermeyeyim de döner efsanesi olunca da bir bok olmuyor. Gelmesiyle gitmesi bir oldu.
Sorun değil.
Soğudu yeter.
Tamam, çok güzel ilerliyoruz. Ben bir şey fark ettim. Bilgisayarda oynayanlarla tablet veya telefonda oynayanlar ve BlueStacks'ten açanlar genellikle parayı az kazanıyorlar gibi geliyor bana. Hadi be kardeşim gelin ya, iki tane döner boşa mı gidecek? Hadi al uçan patates. Köfte yağmuru. 56 para çok güzel.
The day is over. El día ha terminado.
Hadi oğlum.
La journée
Ne oldu lan?
est finie.
Oyun çöktü Allah.
Acabó.
Aman.
La giornata
Evet, reklam çıktı. Telif yemeyelim diye kapattım. Hadi oğlum sen de bir geç ya. Lan yeter. Oo, <laughs> illa parayı alacağım. Allah kahretsin. Lan niye bu kadar reklam çıktı? Lan ben ne kadar şanssızım lan. İki tane reklam çıkıyor. Bir virüs gibi çıkıyor. Bir tanesi fake zaten. 84 bir şey alamamamız lazım diye biliyorum. Evet. Evet, çok komik bir şey yapayım bak.
Gelişmeniz gerekiyor. Gelişmeniz gerekiyor.
Hayır, <laughs> İleride çok fena bir espri yapacağım. Ses o kadar, o normalde AI ile yapıyor ya o sesi. AI bir şeyler söylüyor. Onu kötüye kullanacağım.
Sorun değil.
<laughs> Normalde bayağıdır video atmamamın sebebi gerçekten çok yorgun olmam ve çekmek istemiyor canım. Bu ne kadar yavaş ya.
Bekle. Oha. Adam ikinci günden iki tane istiyor. Bekle bir.
Tabii ki.
Oğlum ben niye bu kadar konuşmadım lan? Abi oha sen de abartma bir ya. Al şunları git. Bak ikinci hesap vardı. Değiştirmeyi. Aha. Lan. Aman parayı topla zaten veremeyeceğim al. Al bu da bedava. Aha. Ha ben senin geleceğin zamanı ya. Ben bir reklam izleyip geleyim ya. Evet. Tamam hadi. Hemen gelelim buradan. Upgrade atabiliyor olmam lazım.
Serinletici portakal suyu.
Evet. Portakal suyu aldık. Güzel. Benim tablette sorun var galiba. İkide fake reklamlar atıyor. Virüs var galiba ya. Bakacağım ona. E hadi.
Hemen geliyorum.
Bekle bir iki dakika yapacağım, vereceğim sana. İyi şu anlık isteyen yok. Gelebilecek en hayvan kişi geldi.
Bak kesin şu an ses benden daha fazla geliyor, o yüzden kıstım. Al ablam sen şunu bir. Oho, bu ne oğlum? Has. Şu ikisini vereceğim ama. Ya şu an bir de şarjda ya, öyle bir pozisyondayım ki şu an. Bir elim havada. Al şunu, para paradır. Yani bu da para. 113. E Pakistuday. Ta giornata è finita. Gün bitti. Yani bazıları, bir tane Enes Avcı diye bir tane YouTuber var, şey dedi. Arkada İngilizce ama Arap aksanıyla bir şeyler. Hayır. Arkada tüm dillerle gün bitti diyorlar. Çünkü orada gün bitti diyordu. The day is over diyordu falan. Diğerlerini bilmiyorum. Arapçam falan fazla yok. Tamam, o da son gün olsun. Hatta bir gün daha oynarım.
Bekleyebilir misiniz biraz? Seni 3 zannettim lan, yana şaşa baktım.
Ne istersen.
Bu ne kadar sıkıcı ya. Bizim acilen para kazanmamız lazım. Ya bu salatalık mı yoksa turşu mu çok merak ediyorum. Turşuysa bir tık gitmez gibi ya yoğurdun yanına. Ama salatalıksa bence güzel gider. Şu an oyun kolay. İleride müşteriler içinde ne olsun seçebiliyor. O acayip zor. O oyunda zeka oyununa dönüyor oyun.
Sorun değil.
Lan solda para var mı? Sağ işte. Sol ne alaka ya? Sağda biraz para kaldı ya. O bir tık kötü oldu.
Ben hemen biraz kastım. Şimdi şey aldım, patates kesme aldım bir tane. Hızlı kesiyoruz artık patatesleri.
Sadece rahatlayın. Patatesler kendiliğinden ızgara döneri daha hızlı pişiyor.
Bir de fırın aldım.
Güzel.
Şimdi bu bir maçta, maç dediğim de işte oyun. Ondan sonra kapatacağım videoyu. Yani bu son. 6. gündeyiz ve 56 dolarımız. Anlatacak bir şey yok oğlum. Bu ne lan? Bana niye böyle şeyler geliyor?
Anlaştık.
Ay, ban kesin 18 artı içerik diye bir şey olacağım ya. Üf. Çok kötü oldu bu. Umarım kanalım kapanmaz.
Hemen geliyorum.
Ya çok kasıyor ya. Şimdi hemen mantıklarını anlatayım. Şimdi ızgarada pişiriyoruz. Biraz zamanımızı alıyor ama müşteriler bize daha fazla para ödüyor. Amaç bu. Dönerimizin parası artıyor. Yani geliştirebiliyorsunuz. Bir de yanma mekaniği var. Yanarsa atıyorsun, müşteriye veremiyorsun.
Emrinizdeyim.
Çek onu bir ya. O da neyse artık. Of be, yeter, çıkarttım. Son anda. Abla bekleyebilir misin biraz?
Ne istersen.
Abla sen git zaten ya. Üf, öleceksin. Öyle değil, abartma. Abla gideceksin, sana vermem gerek yok zaten.
Tabii ki.
Ya gerçekten mi ya? Üf. Hep ben kapanış. Ben vallahi bir kapanış falan bulacağım kendime. Hepinize merhaba. Bu ne oğlum? Bence bu olabilir.